Müminsen İslam toplumunun var olsa bile sorunlarının olmadığını düşüneceksin. Çünkü sen İslam toplumunun çocuğusun. İslam toplumu senin ailen, ev ocağın. Evdeki mahrem konularını medyatik hale getirmediğin gibi, kamuya mal etmediğin gibi, öz bir aile gibi intisap ettiğin İslam toplumuna dair de eğri büğrülükleri, sorunları konuşmaz mümin. Peki mümin cami bombalar mı? Mümin, mümin kardeşini öldürür mü? Mümin, mümine zulmeder mi? Ya mümin, kafirin mantığından olursa olur bu. Kafir kimdir? Ahireti yok. İslam'ın önünde barikat ve Müslüman toplumu sorunlu toplum olarak, birbirini yiyen toplum olarak lanse etmek ister. Mümin kimdir peki? Ahireti var. Dünyası yok. Adeta Allah'a davetçidir ve İslam'ı elinden geldiği kadar, İslam toplumunu becerebildiği kadar sorunsuz kabul eder. Sorunları bile zevke dönüştürür, lezzete dönüştürür.